3 alan bu amaçla kullanılmaktadır. Göğüs altı kıvrımı, göğsün kahverengisi çevresinde areola çevresi ve koltuk altı kıvrımıdır. Bunların arasında en sık kullanılan yer meme altı kıvrımında olan kesi yeridir. Burası ameliyat sahasının en iyi gözlemlenebildiği, kalacak izin meme altı kıvrımında kalması, ayakta çıplak halde durulduğu zaman izin belli olmaması ve uzun dönemde deriyle aynı rengi almasından dolayı en avantajlı yerlerden bir tanesidir. Ameliyat sahası da oldukça iyi gözlenebilmekte ve kanama kontrolü de iyi bir şekilde yapılabilmektedir. Meme başı çevresinde olan insizyonda ise erken dönemde sütlü kahverengindeki iz çok iyi iyileşir. Ancak uzun dönemde karşıdan bakıldığı zaman çok belli belirsiz de olsa sütlü kahverengi rengindeki iz belli olur. Bu bölgenin dezavantajı ise meme dokusunun kesilerek geçilmesi, dolayısıyla bazı hallerde uyuşukluk, his kaybı ya da emzirememe problemi oluşabilmesidir. Bir başka dezavantajı ise büyük protez kullanılması gerektiğinde bu alandan içeriye sokulamamasıdır. O yüzden sadece küçük ve orta boy protezler bu bölgeden yapılabilir. Üçüncü bir alan ise koltuk altı kıvrımıdır. Bu alan erken dönemde ve hastaların göğsünde iz bırakmaması açısından iyi gözükse de yine de sütyen ya da bikini giyildiği zaman, mayo giyildiği zaman, tişört giyildiği zaman bazen yara iyileşmesinde de kötülük durumları varsa o zaman belli olabilmektedir. Ben kişisel tercih olarak meme altı kıvrımından ameliyat yapmayı tercih ediyorum.